Merhabalar. Bugün Kalkülüs bir final sınavında çıkabilecek bir soruyu inceleyeceğim. <clears throat> O zaman başlıyorum. Sorumuz bir bölü tanjant x eksi sin x dx. Şimdi bu gibi sorularda niye sıfır yazdıysam? Şimdi bu gibi sorularda yapmamız gereken yani aslında çok bir şey yok. Yani değişken değişimi yaparak işte tanjant x'e mi u desen işte bir şey çıkmaz. Sin x'e u desen çıkmaz. Ee, payda eşitlesen sin bölü cos, sin çarpı cos, sin parantezine alsan yine çıkmaz. Ee, onun harici kısmi integrasyon da yapamayız. Çünkü yani belki yapılabilir. Ama sonuç bizi doğru yerlere götürmeyecektir. O zaman ne yapacağız? Tabii ki de bir önceki videoda yani sırasıyla eğer izleniyorsa yapıldığı gibi tanjant x bölü iki eşittir u'yu kullanarak bu soruyu çözeceğiz. O zaman bir dik üçgen çizelim ve bunu kullanalım. X bölü iki açımız u bir, bir artı u karenin karekökü. <clears throat> Tanjant x bölü iki u'ya eşitse sekant kare x bölü iki çarpı bir bölü iki dx eşitmiş du'ya. <clears throat> Ee, sin x ve cos x'i de bulmamız gerekiyor burada. Yerlerine yazmamız için. <clears throat> O zaman başlayalım. Sin x'i bulalım ilk önce. Sin x nedir? iki sin x bölü iki çarpı cos x bölü iki. Cos x nedir? Ee, iki cos kare x bölü iki eksi bir. Cos x'i bulalım o zaman. Ee, ya sıra sıra gideyim. Sin x eşitmiş sin x bölü ne? U bölü kök içinde bir artı u kare çarpı karşı bölü hipotenüs, komşu bölü hipotenüs yapıyorum şimdi. Kök içinde bir artı u kare çarpı iki. Baştaki ikiden. Kökler birbirini götürür. Direkt böyle yazıyorum. bir ile de u'yu çarptık. Bir de iki. iki u bölü bir artı u kare. Cos x nedir?
iki çarpı komşu bölü hipotenüsün karesi, yani bir bölü bir artı u kare eksi bir, iki eksi birden bir eksi u kare olmuş olur. bir eksi u kare bölü bir eksi u kare bölü bir artı u kare. Tamam. <clears throat> Şimdi dx yerine ne yazacağız? Onu bulmamız gerekiyor. İki tarafı da iki ile çarpalım. Sekant kare x bölü iki dx eşittir du. Sekant kare x bölü iki nedir? Ee, sekant neydi? bir bölü cos'tu. Cos neydi? Cos x bölü iki açısı. Komşu bölü hipotenüsten bir bölü bir artı u kare. Bunu ters çevirirsek, yani bir bölü cos x şeklinde yazarsak, cos x bölü iki şeklinde yazarsak <clears throat> bir artı u kare olur. bir artı u kare dx eşittir du. Bölüm olarak atarsak dx eşittir. Her iki tarafı iki ile çarpacaktım. Bunu yazmayı unutmuşum. Bölü bir artı u kare. Bu bölüm olarak gitti. <coughs> O zaman devam ediyorum. Ee, integral bir bölü, yok, şu an onu yazmayayım. Bakalım ne yapacağım. Yerlerine yazmadan önce sin x bölü cos x, sin x'i cos x'e bölersek, ya yazabilirim aslında. Çok bir şey fark eder mi bilmiyorum ama yavaştan çözeyim. İntegral bir bölü <clears throat> tanjant x'imiz sin x'in cos x'e oranıdır. iki u bölü bir artı u kare bölü bir eksi u kare bölü bir artı u kare. bir artı u kareler birbirini götürür. Yani iki u bölü bir eksi u kare tanjant x eşittir. <clears throat> O zaman yerine yazalım. iki u bölü bir eksi u kare. iki u bölü bir eksi u kare eksi sin x nedir? iki u bölü bir artı u kare Çarpı dx. Dx nedir? iki du bölü bir artı u kare. Hmm. bir artı u kareyi paydaya çarpım olarak dağıtırsam bunlar gider. O zaman düzgünce dağıtayım. Şöyle kalmasın. iki u bölü bir artı u kare. Şimdi o zaman dağıtırsam eğer bir bölü iki u çarpı bir artı u kare bölü bir eksi u kare eksi iki u bölü bir artı u kare çarpı bir artı u kare. Bunlar birbirini götürür. Burada iki u kaldı. Tamam. Şimdi bir eksi u kare ile çarpıp bölelim. bir eksi u kare. bir eksi u kare. <clears throat> Ee, artık bunları ortak şeyde yazabiliriz. Şöyle alayım. Ortak payda da yazabiliyoruz. bir eksi u kare eksi u kare. bir bölü bölümlü bir ifade olursa ters çevrilir. İntegral bir eksi u kare bölü iki u parantez dağıtsam mı acaba? Ee, kalsın böyle yani. Dağıtmayayım. iki u parantezinde e, bir artı u kare eksi bir artı u kare. Eksiyi dağıttım bunun içine. E, bir eksi u karenin içine. Ee, bakalım. Yanlış yok. bir ile eksi bir sadeleşir. iki u kare kaldı burada. <coughs> Ee, şu an ne yapabiliriz? Ee, düşünüyorum. iki u ile çarparsam u kareydi. iki u ile çarparsam dört u küp olur. dört u küp çarpı du. Ee, payın derecesi paydanın derecesinden küçüktür. Bu yüzden biraz düzenli yazayım bir saniye. <coughs> O zaman ee, nasıl yazmalıyım? Ee, bir eksi u kare bölü dört u küp. Aa, gerçi şu, şu şekilde yazabilirim. Yo, basit kesirlere ayırmama gerek yok. İntegral içinde bir eksi hayır, bir bölü dört u küp eksi u kare bölü dört u küp. Hatta bir bölü dördü en dışarıya atayım. Ee, eksi u kare bölü u küp. Burada bir bölü u kaldı. D U. Birincisinin integralini alayım. bir bölü dört parantezinde. Ee, u üzeri eksi üçtür. bir arttırdım. U üzeri eksi iki. Yani bir bölü u kare çarpı de bir dakika. U üzeri eksi ikiyi eksi ikiye böldüm. Tamam. Çarpı eksi iki u kare. Bu şekilde. Eksi ln u şeklinde yazdım. Şunu da küçülteyim. Kenara koydum. <coughs> Şimdi integralimizi aldığımıza göre u yerine hangi değişkeni yazdıysak onu yazıyoruz. Ee, dördü dağıtsam mı? Dağıtayım. bir bölü eksi sekiz tanjant kare x bölü iki ee, eksi ln tanjant x bölü iki bölü dört artı c. İntegralimizin sonucu budur. Bu gibi kısmi integral yapılamayan, aynı zamanda değişken değişimi gibi şeyler yapılmayan integrallerde, yani bir şeye u deyip du'yu yakalamak falan olmayan integrallerde tanjant x bölü iki eşittir u dönüşümünü kullanabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.